Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın son bölümü izleyicileri ekran başına kilitledi. Ayşe ve Ali arasındaki gerilim dolu anlar programda duygusal bir fırtınaya neden oldu. Ali'nin yurt dışına gitme kararı Ayşe'yi derinden etkiledi ve ne yapacağını bilemez hale getirdi. Ayşe, program sırasında Ali'ye olan öfkesini ve hayal kırıklığını açıkça dile getirdi. "Senin Wi-Fi şifren benim, benden başka kimseye bağlanamazsın." diyerek Ali'ye olan bağlılığını ve onu kaybetme korkusunu ifade etti. Ancak Ali bu sözlere kayıtsız kalarak "Git başımdan ucube" diyerek Ayşe'yi daha da kırdı. Ayşe, Ali'nin bu sert tepkisi karşısında gözyaşlarına hakim olamadı. "Alim, n'olur geri dön" diye yalvararak duygularını açıkça ifade etti. Ali ise soğuk ve mesafeli tavrını koruyarak Ayşe'yi daha da çaresiz bıraktı. Bu duygusal anlar izleyiciler arasında büyük bir yankı uyandırdı ve Ayşe ile Ali'nin geleceği hakkında merak uyandırdı. Programın ilerleyen bölümlerinde bu ilişkinin nasıl bir yöne evrileceği büyük bir merak konusu olacak. Ayşe'nin Ali'yi geri kazanma çabaları ve Ali'nin yurt dışı planları arasındaki gerilim dolu hikaye izleyicileri ekran başında tutmaya devam edecek.